Kamu emekçilerinin sendikal tercihlerine ilgili durumlara darbe üzerine darbe vurulmaktadır. Peki nedir değerli arkadaşlar? Bu barajlar nedir? Bu tablonun sebebi bizzat yetkili sendika ve yetkili sendikadan kopan yandaşlarıdır. Kurdukları tuzak bugün ellerinde patlamıştır. Siyaseti bizzat kamu kurumlarının içerisine sokmuştur. Devlet kurumlarında güvenlik kalmamıştır. Devletin hazinesinden sendikacılık olmaz. Değerli kamu emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. HEP-SEN Genel Merkezi'nden bu açıklama artık bir zarurettir. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere ülkemizde kamu sendikacılığı bin dokuz yüz altmış beş yılında başlamıştır. Ve yıl iki bin yirmi dört kamu sendikacılığına, kamu emekçilerinin sendikal tercihleriyle ilgili durumlara darbe üzerine darbe vurulmaktadır. Ülkemizde kamu sendikacılığı ve örgütlenme özgürlüğü önünde birçok engel varken malum yetkili yapı ve destekçileri barajlar koymak suretiyle yüzde bir barajı, yüzde iki barajı ve kurumlarda atadıkları sözleşmeli yöneticilerle hem aklımızla hem de sistemle alay etmektedir. Bugün ülkemizde kamu emekçilerinin yaşadığı birçok sıkıntı ve sorun varken, yoksulluk sınırı altında ücretler alınıyorken, psikolojik şiddet görmemiş memur yokken bugün ülkemizin gündemi yüzde iki barajı ve kanunsuz müdahalelerdir. Bakın değerli arkadaşlar, sendikal örgütlenme önündeki bu baraj barikatları öncelikle yüzde bir Danıştay tarafından anayasamıza, uluslararası hukuka aykırı bulunarak iptal edilmişti. Ardından bu malum yetkili yapı ve destekçisi sırf kendi sistemleri, kendi rantları bozulmasın, dağılmasın diye yüzde iki barajını, bu kanunsuz kanunu mecliste geçirmeyi başarmıştır. Peki nedir değerli arkadaşlar? Bu barajlar nedir? Şöyle bir tabloyla ifade etmek gerekirse tablo ortadadır. Örgütlenme düzeyi itibariyle yüzde iki barajının altında kalan yeni kurulan sendikaların üyelerine ayda bir kez yüz doksan nokta yirmi iki lira yatırılırken yüzde iki örgütlenme ve üzeri şartları sağlamış sendikaların üyelerine beş yüz otuz yedi lira doksan dört kuruş yatırılmaktadır. Ve bu tutar emekliliğe yansımamaktadır. Ocak iki bin yirmi üç itibariyle bu kanunsuz kanun meclisten geçirilmiştir. Peki değerli arkadaşlar, bu tabloda asker, polis, kolluk kuvveti, yargıçlar yararlanmamaktadır. Çünkü bu emekçilerin sendikalara üye olması yasaktır değerli arkadaşlar.
Geldiğimiz noktada Anayasa Mahkemesi, bakın bağımsız sendikalar dört yüz bine yakın kitle Anayasa Mahkemesi'ne bir siyasi partinin başvurusuyla birlikte çok yakın bir tarihte Anayasa Mahkemesi gerekçeli kararını da açıklayarak eşitlik ilkesine aykırı bulmuş ve bu baraj barikatını iptal etmiştir. Bugün buradan soruyorum. yüzde iki sendikalaşma oranının altında kalan binlerce kamu emekçisine sizler burada zarar yaratırken neredeydiniz? Değerli kamu emekçileri, bu tablonun sebebi bizzat yetkili sendika ve yetkili sendikadan kopan yandaşlarıdır. Bakın bu tabloda yüzde iki altında kalan sendikaların binlerce üyesine bir yıl boyunca bu zararı çektirttiler. Bu mağduriyete sebep oldular. Ve bugün Anayasa Mahkemesi, ki bu meclis görüşmelerinde defalarca uyardık, yapmayın dedik. Bu anayasamıza ve uluslararası hukuka aykırıdır dedik, dinletemedi. Ve Anayasa Mahkemesi bugün anayasamızın ve uluslararası normlar ışığında bu haksızlığı iptal etti. Ve bugün kendi üyelerinin, yani yüzde iki örgütlenmeyi aşmış sendikaların üyelerinin bu mağduriyetine de bizzat kendileri sebep oldu. Ve bugün bu yapı o kadar ama o kadar suç işlemektedir ki askerimizi, polisimizi, kolluk kuvvetlerimizi de zarara uğratmıştır. Değerli kamu emekçileri, Sağlık Sosyal Hizmet Kolu'nda görev yapan çalışma arkadaşları, üzerlerinize giydiğiniz üniformalarınızın, halkın sağlığını attığınız terliklerinizin bile kendi cebinizden alındığı bir dönemde sırf üç yüz elli lira için, ki binlerce lira kaybımız varken bugün üç yüz elli lira için ortalığı ayağa kaldıranlar bizzat siyaset yapmaktadır. Kurdukları tuzak bugün ellerinde patlamıştır. Ve bu suçluluk psikolojisiyle bugün siyaset yaparak, bakın bunlar devlet memuru hepsi ve siyaset yapmaları bu arkadaşların yasak ve bugün bu kara tablonun sebebini, bu kara tablonun mağduriyetini üzerlerinden atmaya çalışmaktadır. Devlet memurları olarak bir, siyasetle uğraşamayız. Bu yapılar siyaseti bizzat kamu kurumlarının içerisine sokmuştur. İki, devlet kurumlarında güvenlik kalmamıştır. Kamu kurumlarına bugün kendi ataması yöneticilerle bir istila süreci yaşanmaktadır. Üç, devletin hazinesinden sendikacılık olmaz. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Üyesiyle sendikası arasındaki organik bağa müdahale etmeyin. Devletin hazinesinden para çıkmasın. Bugün tüm sendikalara üye olan kişiler, kamu emekçileri kendi üye aidatlarını kendileri ödesinler. Ve bu rant sistemine artık bir son vermek lazım diyorum. Tüm kamu emekçilerini bu sarı, bu yanlı, bu suç şebekesine haline gelmiş sendikalardan istifaya davet ediyorum.